Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Last Island of Survival videosu ile karşınızdayız. Ben ve Oğuzhan'la beraber. Oğuzhan hoş geldin. Bugün raid'e atacağız arkadaşlar. Harbor'un yanında bir tane ev vardı. Ona gideceğiz. Tam olarak yakından bakmadık. Yalnız şimdi gidip yakından bakacağız ve sizlere uygulamalı bir şekilde raid'in hani nasıl atıldığını veya raid'in ne olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için güzel bir video olacak. Hani bazı arkadaşlar da bunu izlerken değişik tüyolar alabilir bizden. Oynarken göstereceğiz işte sizlere. Şimdi ev şuralarda bir yerdeydi. Tepe tarafına doğru kurulmuştu. Büyük ihtimalle adamlar kartla oynamak için burada kurulmuşlar. Şimdi hemen o tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş da sabah oluyor. Yani gece olsaydı birazcık daha iyi olurdu gibime geliyor. Hani biz önümüzü göremesek de başkaları bizim raid'i attığımızı göremezdi. Yine de sıkıntı yok. Aha şurada. Taşa yükseltmişler. Hani raid'e uygun bir ev gibi gözüküyor. Yalnız bayağı da sağlam yapılmış. Ha, ben bu evi biliyorum. Ben bu tarzı biliyorum. Evet. Stil mi yapmışlar? Aynen. Ve bir şey yapamamışlar. O yüzden biz de bu tuzağa düşmüyoruz arkadaşlar. Çünkü bombalarımız boşuna gidecek. Yeni bir ev arayacağız şimdi. Sol altta bir tane var aslında. Şurada bir tane var. Şuna da bakalım. Burada evler yoğun arkadaşlar. Şöyle şunu bir düzeltelim. Burada evler birazcık yoğun. O yüzden buradan şey bulabiliriz. Bir raidlenecek ev bulabiliriz gibime geliyor. Bakalım. Etrafta hala ev var. Yani bunu yapamazsak bile yine bir şekilde ev buluruz. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Buradan evinde meta olduğunu görebilirsiniz. Benim gözümden kaçtı. Yalnız Oğuzhan arkadaşımız yakaladı onu.
Öyle gözüküyor. İyi. Al bakalım. Çık. Bekle. Tamam, çıktı işte. Duvar var değil mi? Burayı da metal yapmışlar. Evet arkadaşlar bakın, adamlar genellikle ilk günden evleri metal yapıyor. Bizim gibi raidleyecek kişilere karşı bunları yapmanız gerekiyor. Mesela evinizin raidlenmemesi için çoğu kişi zaten ilk başlarda dinamiti bulamıyor. Yalnız çabalarsanız bulabilirsiniz ama çoğu kişi bulamıyor bunu. Hani uzaksa da böyle bir ihtimal evinizin yıkılmama ihtimali var. Bu şekilde de bunu anlatmış olduk. Buna ellemiyoruz. Burada küçük bir ev var. Yalnız ona bakmıştım. Fazla bir şey yok diye biliyorum. Küçük sandıklar vardı. Şu karşıya gidebiliriz. Burada bir tane ada var. Ha? Raid. Ona bakmıştık sanırım. Sen ona bir bak. Şöyle en iyisi biz bir ev bulalım arkadaşlar. Ondan sonra yine devam ederiz. Zaten arada böyle tüyolar serpiştireceğim. Oynarken sizlere bazı önemli noktaları söyleyeceğim. O yüzden videoyu atlatmadan izleyin. Bu arada videoyu da beğenirseniz çok iyi olacak arkadaşlar. Hani bize bir moral olacak ve bu şekilde sizler için daha kaliteli videolar çekebileceğim. O zaman biz en iyisi bir ev bulalım. Evet arkadaşlar, en sonunda evi bulduk. Bu arada yine bir grafik hatası oluyor oyunda. Bakalım, tamam. Şimdi giderildi. Şimdi arkadaşlar bakın, bu tür kapılara 3 tane bomba yeterli oluyor. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Kapıya koyuyoruz. Eğer siz 2 tane hasar vermek istiyorsanız, 2 tane duvara hasar vermek istiyorsanız diğer duvara yakın olacak şekilde koymanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Şöyle bakın. Şimdi büyük ihtimalle ikisi de hasar alacak. Belki düz olmadığı için ikisi de hasar almayabilir ama büyük ihtimalle ikisi de, bakın gördüğünüz gibi hasar aldı. Şimdi diğer bombayı da koyacağız aynı yere. Olur ya, fazla kapı olur arkadaşlar. O şekilde gireriz. Bir bakalım. Bu bizim ikinci bombamız. Şimdi üçüncü bombamızı atıyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi 3. bombada evin duvarını kırabildik. Şimdi buradan girebiliriz. Şu şekilde bir girişi var. Yalnız ben çoğu defa arkadaşlar kapıdan girmeyi tercih ediyorum. Şöyle yapabilirsek. Şöyle olur sanırım. Bunu da koyduk. Sonra yine şunu koyuyoruz. Hatta üst tarafa da koyabilirdik ama gerek yok bence. Şöyle son bir tane daha koyuyoruz. Ve artık kırılıyor arkadaşlar. Ahşap kapılarda bu ikili şekilde yapılabiliyor. Evin içine bir bakalım şimdi. Neler var neler yok. Bunda bir şey yoktur büyük ihtimalle diyecektim ve güzel şeyler çıktı. Evet. Eritilmiş sülfür çıktı. Ve 1000 tane yine sülfür çıktı ve çok güzel taşa ihtiyacımız vardı zaten. 411 tane spare çıktı. 25 tane çelik. Bunları almak istiyorum. Yalnız önemli olan bazı şeyler olabilir. Onlara bir bakalım. Ondan var. Bunlar çok güzel. Küçük ama iyi. Bence gayet güzel bir raid. Şunları alabiliriz. Şunu alabiliriz. Şunlara bir bakalım. Şuna bir bakalım. Burada da şey varmış. Garibimin evi gitti dostlar. Bu evi alalım mı Oğuzhan? Tamam. Aynen aynen. <clears throat> Bende 4 tane kaldı. Bunları aldın mı sen? Heh, şu taşları da alayım ben ya. Tamam. Belki başka bir ev buluruz daha. Hani ilk gün olduğu için böyle. Arkadaşlar az önce gördünüz. Adam 2 tane kapı yapmıştı. Burada amacınız şöyle olsun. Zaten duvara 10 tane bomba atıp giriyoruz. O yüzden kapılara en az 10 tane bomba atacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. 3 veya 4 katlı şekilde kapıları yapmanız gerekiyor ki rakipler bunda zorlansın arkadaşlar. Hani birazcık ikileme düşürmeniz gerekiyor rakipleri. Bazıları oyunu çok iyi bildiği için örnek veriyoruz. Bizler gibi hani bu oyunu sadece bu mobil versiyonu oynamadım. PC versiyonu da oynadım. Oradan da biliyorum arkadaşlar. Bu tür kutucuklar da yapılıyor. Böyle bölgelerin yanına yapılıyor bunlar ve bunlardan patlatalım mı? Var mı bir şey? Tamam, sen patlat onu.
Manyağa bak ya. 4 tane koyuyoruz arkadaşlar. Ahşap duvarlara. Bakın bu arkadaşlar değişik bir oyun. Oo, aman aman. Aynen. Şeyini, ekran videosunu, ekran şeyini alayım bari. Almıyor. Aha, aldı. <laughs> Yalnız küçük kulübeden efsane şeyler çıktı ha. Kırayım mı? Adama baktık. Biz adama mı bakmıştık? Ha doğru, adama bakmıştık. Şeye bakmadık. Doğru. Helal be. Ha doğru. Şöyle. Alalım şunu arkadaşlar. Böyle küçük resme koymak için. Şimdi şunu böyle patlatabiliriz. Patlatayım mı yoksa sen mi patlatacaksın bunu? Bende 4 tane var. İstersen sen patlat. Kaç bomba kaldı? Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de öldü. Artık buraya böyle bir base kurup bunları burada bırakabiliriz. Burayı taşa çevirebiliriz. Zaten bende şey var sanırım. Evet. Demir var bende. Demirle burayı güçlendirebiliriz. Ne dersin? Ne yapalım?